Ничего не
Бессимптомно. Потому что врачи трактуют только.
otuz üç otuz dört milyonluk bir e, yabancı ziyaretçi ülkemizde ağırlamakta, ağırlamak hesaplarını yapmaktayız. Bunu gerçekleştirmeye bekleneceğiz. iki bin yirmi birden beklentilerimizde bu geçen yıl on iki milyar dolar civarında bir turizm gelirimiz olmuştu. on iki buçuk milyar dolar. Bu sene de onun yirmi iki buçuk yirmi üç milyar dolar bandına yükseleceğini beklemekteyiz. Ülkemize gelecek ziyaretçilere daha güvenli, e, hem sağlık açısından hem de diğer koşullar açısından daha güvenli turizm yapmaları adına her türlü tedbir almış durumdayız. Bu çerçevede de başta e, Rus ziyaretçilerimiz ol-, olmak üzere tüm yabancı ziyaretçileri güvenli bir şekilde, konforlu bir şekilde, rahat bir şekilde ağırlayabilecek tüm, e, tedbirlerimizi almış durumdayız ve Nisan'la beraber, e, turizm sezonunun açılmasıyla beraber bu hareketliliğin başlayıp misafirlerimizi ağırlayacağımızı biz beklemekteyiz. Bizim en büyük avantajımız, avantajımız güvenli turizm sertifika programımız. Bildiğiniz gibi geçen yıl Haziran'la beraber başladık ve, e, gelen bir yabancı ziyaretçi ülkesinden ülkemize gelip tatilini yapıp geri dönene kadar ki tüm, e, noktalarda, e, biz sağlık açısından en az riskin oluşturduğu, hatta riskin sıfırlandığı ortamlarda tatil yapmalarını sağlıyoruz. E, gerek turizm tesislerimiz, acantalarımız, ulaşım, havayolları firmaları tamamen sertifika programını alarak bu tedbirleri almış bir şekilde gelen ziyaretçilere güvenli bir turizm, e, imkanı sunmaktadır.